Merhaba teknodiot izleyenleri, ben Buğra. Bu videomuzun konuğu Cooler Master sickleflow fanları. 120 mm ve 140 mm'lik ayarlanabilir RGB fanlara yakından bakacağız bu video ile birlikte. sickleflow veya da sickleflow olarak da isimlendiriliyor ama ben video boyunca sickleflow olarak telaffuz edeceğim. sickleflow 120 mm'lik fan hem tek paket hem de üçlü paket olarak satışta ama bizim elimizde bulunan şu anda üçlü paket olduğunu belirtebilirim. 140 mm'lik modelin ise sadece tek paketle satışta olduğunu belirtebiliriz. Yani 120 mm'lik üçlü paket ve tekli paketlerde satışa sunulurken 140 mm'lik ise sadece tekli paketli raflarda olduğunu söyleyebiliriz. Bu arada sickleflow serisinde bizim elimizde siyah var ancak ek olarak da beyaz renkli fanlar da bulunuyor. Yani beyaz kasaya sahipseniz beyaz renkli fanları almak tabii ki daha iyi olabilir sizler için ama siyah renk ve toplam iki renk seçeneğe de sahip olduğunu belirtebiliriz. Fanlara yakından baktığımız zaman ise üzerinde 7 adet kanatlar bulunuyor. Bu kanatlar tamamen buzlu beyaz yapıya sahip. Bu buzlu beyaz yapı ise RGB aydınlatmayı daha güzel yayıyor ve daha güzel bir aydınlatma şöleni sunuyor. Bu motor göbeğindeki alanda ise 6 adet RGB LED bulunuyor. Bu LED'lerde dediğimiz gibi ayarlanabilir RGB olduğunu da belirtebiliriz. 120 mm'lik sickleflow fanlarının kutu içerisinde ise RGB kontrolcümüz çıkıyor, kablolar çıkıyor ve ek olarak da bu kablolar içerisinde elbette fan çoklayıcısı da bulunuyor. Vida ve diğer kablo tutucu aparatlar, klipsler çıkıyor. Bu klipsler de zaten şu şekilde bir poşette geliyor. Bu klipsler de oldukça ideal çünkü LED kablolarını taktığınız zaman o ince pinler kasa içerisinde ani hareketlerde çok çabuk çıkabiliyor ve kablo bağlantısı kopabiliyor hızlıca. Ondan dolayı da Cooler Master kutunun içerisinde böyle bir aparat koymuş. Küçük ama işlevi gerçekten büyük bir aparat olduğunu belirtebilirim. Yani sizi zorda bırakmıyor. Kontrolcüye yakından baktığımız zaman ise kontrolcü mini bir boyuta sahip, kullanışlı olduğunu belirtebiliriz. Üzerinde sadece bir adet tuş bulunuyor ve bu tuşla birlikte de RGB aydınlatmayı değiştirebiliyorsunuz. Yan tarafına baktığımız zaman ise geniş başlıklı konnektör girişi ve 2 pin girişi mevcut. Özellikle bu 2 pin girişi birçok kullanıcının işine yarayacaktır. Bilgisayar kasasının ön tarafında yer alan reset tuşunu kullanmıyorsanız bu 2 pin devreye giriyor. 2 pinli girişe bağlayıp kasanın reset tuşunu RGB aydınlatma değiştirme tuşu olarak reset tuşunu kullanabiliyorsunuz. Konnektöre bağladığınız kablonun bir ucu SATA güç ucuna sahip ve güç kaynağından çıkan kabloya bağlayabiliyoruz. Kablonun diğer ucu ise RGB konnektörünü bağlayacağımız uca sahip.
İlla ki kontrolcü ile kullanmak zorunda değilsiniz. Kutu üzerinde de yazdığı üzere belli başlı anakart markalarının yazılımlarını kullanarak da direkt olarak kontrolcü yerine yazılım üzerinden bir tıkla RGB aydınlatmaları değiştirebilme imkanı da sunuyor Cooler Master sickleflow fanları. Fan çoklayıcı ile fanların hızlarını aynı yerden kontrol edebiliyorsunuz. Tekli setlerde bu çıkmıyor. LED konnektörü klipsleri çıkıyor demiştik. O ince pinli kabloları bağladığınız zaman hızlı kopmalar olabiliyor bağlantılarda. Ondan dolayı da kutu içerisinden plastik klipsler çıkıyor aslında ve bunları kablolara bağdaştırarak sorunsuz bir şekilde bağlantı sağlayabiliyorsunuz. Özellikle çok tercih edilen 120 mm'lik fanlar ve bununla birlikte hem kasın önüne takılabiliyor hem de bu güçlere sahip bir fanları da soğutucu vesaire kullanıyorsunuz, radyatöre bağlayabiliyorsunuz. Malzeme olarak ABS plastik kullanılmış ve bununla birlikte kasaya taktığınız zaman titreşimleri önlemek adına her dört köşesine arkalı önlü olmak üzere plastik kauçuklar yerleştirilmiş. Bunlar da titreşimi daha aza indirgeliyor. Kablolara baktığımız zaman örgü yapılı koruma katmanı bulunuyor. Bununla birlikte daha uzun vadede sorunsuz kullanım imkanı sunuyor Cooler Master sickleflow fanları. Bir kablo ucu fan hızı kontrolü için, bir kablo ucu ise 5 voltluk 3 pinli adreslenebilir LED konnektörü ile birlikte geldiğini belirtelim. Kutu içerisinden LED çoklayıcı çıkmıyor. Bununla birlikte Cooler Master burada güzel bir detay sunuyor. Kablolar atlamalı çift konnektörle birlikte geliyor. Sıralı olarak bağlantı gerçekleştirebiliyorsunuz atlamalı şekilde ve bununla birlikte de LED çoklayıcısına gerek kalmaksızın hem de kablo kargaşasını kasa içerisinde bu şekilde de önlemiş oluyoruz. İster kontrol üzerinden ister anakart yazılımı üzerinden kontrolleri sağlayabilmektesiniz ve bununla birlikte de zaten kutu üzerinde de anakart yazılım bilgilendirmesi de yapılmış durumda. 120 mm'lik sickleflow fanlar 650 ile 1800 RPM arasında çalıştığını belirtelim. Ses desibeli ise 8 ila 27 desibel arasında, 62 GFM'likte hava akışı sağlıyor 120 mm'lik fanlar. Hava basıncı olarak ise 2.5 mm'lik H2O radyatör soğutma için de oldukça ideal bir hava basıncı sunuyor. Zaten radyatörü 0'a 0 olduğu zaman da gerçekten güçlü bir hava basıncına maruz kalıyor ve bununla birlikte de güzel bir soğutma sistemi de sizlere sunmuş oluyor. 120 mm'lik sickleflow fanlar dediğimiz gibi maksimum 1800 RPM hızlarında çalışıyor ve bu maksimum hızda 27 desibellik ses seviyesine ulaşabiliyor. Şimdi gelin 120 mm'lik fanın mikrofonu tutacağız. Bakalım hem rüzgar sesini de anlamış olacaksınız hem de bu soğutma sisteminde yakından bakmış olalım.
O zaman şimdi gelin son olarak da 140 mm'lik sickleflow fan bizlere neler sunuyor? 120 mm'lik fanların arasında çok fark yok, onu da belirtelim. 140 mm'lik fan ise 650 ile 1400 RPM arasında çalışırken ses desibeli olarak da 10 ve 27 desibel arasında ses şiddeti sunuyor. Hava akışı olarak da 67 GFM, hava basıncı olarak da 2.2 mm'lik H2O değerine sahip. Ancak şunu da belirtelim, zaten farklarını ortada koyduk ama hava akışı olarak 120 mm'lik 62, 140 mm'lik ise 67 GFM değerine sahip. Arada çok öyle uçurum yok ama radyatör soğutmada biraz daha böyle tema halinde ilerlesin dersiniz 120 mm'lik hem popüler satış olarak hem de birçok kullanıcı tarafından tercih edilebiliyor ama 140 mm tercih edecekseniz de tek paket halinde satıldığı için birden fazla satın alma imkanınız varsa alabilirsiniz. O size kalmış tamamen. Ama dediğim gibi radyatör soğutmada ve kasanın genel olarak ön tarafında konumlandırılacağınız bir fan arıyorsanız sickleflow 120 mm'lik fanlar sizler için ideal bir seçenek olabilir. Ama daha fazla hava akışı için 140 mm'lik tercih edilebilir. Size kalmış. Bu videomuzun konuğu Cooler Master sickleflow fanlarıydı. 120 mm'lik ve 140 mm'lik modellere yakından baktık. Benim favorim tabii ki 120 mm'lik ama sizler de yorumlarda belirtebilirsiniz. Favoriniz hangisi ise. Kanalımıza abone olmayı, videoları beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Bay bay. Tüm detaylar açıklamada.